Gel.
İyi günler.
İyi günler, buyurun.
Doktor Civan'ım hanginiz?
Buyurun benim. Buyurun.
Doktor bey, bir problemimiz var. Gözünü seveyim, şu gözümü düzelt. Ben böyle kaldım ya.
Hangi birini düzelteyim kardeşim? Maşallah 20 tane gözüm var ya.
Abi biz istersen gidelim. Bunun kendine hayrı yok.
Hangisinden bahsediyorsun oğlum?
Abi sol taraftaki top sakallı oğlum.
Bunların hepsi top sakallı.
He işte birbirlerini bulmuşlar. Hadi hadi kalk gidelim. Biz gelmemiş gibi yapalım, tamam mı?
Tamam. Hadi görüşürüz. Tamam, şey yapmayalım.
Başlasaydık.
Gerek yok, gerek yok. Tamam.
Allah Allah.
Allah'ım ben ne yapacağım bu halde, nasıl giderim eve ya?
Ben götürüyorum seni abi.
Ulan seni söylemiyorum. Karımın gözlerine nasıl bakacağım diyorum bu gözlerle.
Abi bana öyle bakma ya, içim bir şey oluyor yani böyle.
Düşün, senin için bir şey oluyor. Kim bilir evdekiler ne hale gelecek.
Vallahi evin neşe kaynağı olursun gibime geliyor abi.
Dalga mı geçiyorsun Beşer?
Yok abi estağfurullah, niye dalga geçeyim ben?
Dalga geçiyorsan söyle yani.
Yok abi ya, ama çok sıcak görünüyorsun ha vallahi.
O ne demek lan?
Yani böyle hani insanın böyle hani seni öpesi geliyor.
Yürü git lan manyak. Beni karım öpmüyor. Sana ne oluyor geri zekalı? Ne acayip acayip şeyler konuşuyorsun ya. İlla ki başımıza bir şey gelmesin yani. Sür arabayı sür.
Tamam abi.
Ben bu halde eve gidemem birader.
O zaman bize gel abi. Hani iyileşene kadar.
Öpmek yok ama ona göre ha.
<laughs> Tamam abim benim. <laughs>
Ne yapıyorsun oğlum sen, manyak mısın lan?
Abi yani o kadar tatlı görünüyorsun ki böyle bir makas alasım geldi.
Allah'ım ne yapacağım ben ya?
Abi öyle boncuk boncuk bakmayacaksın demek ki.
Ulan sanki isteyerek bakıyorum boncuk boncuk, geri zekalı.
Ah canım benim, ah canım benim.
Arabayı alt sokağa park et, alt sokağa.
Tamam abi.
O bir şey değil de asaletin diline düşeceğiz, makarası olacağız, göreceksin bak.
Atlatacağız abi, bu günleri de atlatacağız. Bak göreceksin.
Sende kalmak doğru fikir birader, haklısın, haklısın, haklısın.
Doğru abi.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.